Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Gönül Dağı dizisi, her bölümünde izleyicilerinin duygu dolu anlar yaşamasını sağlarken, yüz seksen sekizinci bölüm fragmanı da bu geleneği sürdürüyor. Fragmanda dikkat çeken başlıca unsurlar arasında Taner'in yaşamındaki dönüm noktaları, Leyla ile yaşadığı çatışmalar ve aile ilişkileri yer alıyor. Bu yazıda, bölümün ana hatlarını ve karakterler arası dinamikleri detaylı bir şekilde ele alacağız. Fragmanda, Taner karakterinin kısa zamanda özgürlüğüne kavuşacağı ve evine, çocuklarına döneceği vurgusu yapılıyor. Bu durum, hem Taner'in hem de ailesinin psikolojik olarak rahatlamasına yol açacak. Fakat bu durumun ardında yatan sebepler ve gelişmeler, Taner'in hayatını derinden etkileyecek görünüyor. Yeni bölümde Taner'in Leyla ve onun abileriyle olan çatışması öne çıkıyor. Leyla, Kayalar ailesine karşı cesur bir tavır sergileyerek onlara gözdağı veriyor. Taner'in evinden çıkan silahın sahibi meselesi ise kasaba halkını ikiye bölüyor, bazıları Taner'i desteklerken, bazıları ise onun aleyhinde duruyor. Bu durum, Taner için büyük bir risk oluşturuyor ve onun ilişkilerini tehdit ediyor. Süleyman karakteri, amcaoğullarına büyük bir yatırım yaparak aile içindeki dinamikleri değiştirme çabasında. Leyla'nın amcaoğullarına yardım ettiğini fark etmesi, aralarındaki ilişkiyi güçlendirebilir. Ancak asıl merak konusu, Taner'in Leyla'nın gerçek yüzünü fark edip edemeyeceği. Bu süreç, onun ilişkileri üzerinde büyük bir etki yaratabilir. Taner ile Selma arasında bir kırgınlık rüzgarı eserken, Taner Selma'nın gönlünü yeniden kazanmak için sürpriz bir adım atma kararı alır. Bu durum, çiftin ilişkisini yeni bir döneme taşıyabilir. Taner'in bu hamlesi, izleyicilere umudu ve yeniden başlangıç fırsatlarını hatırlatıyor. Küçük amcaoğulları, efsanevi altmış altıyı hurda olmaktan kurtarmak için çeşitli planlar yaparlarken, Taylan ailesi için de olumsuz bir sürpriz bekleniyor. altmış altının Ali tarafından alındığını öğrenen Taylan, bu durumu kabullenmekte zorlanıyor ve aile içindeki dengeler bir anda altüst oluyor. Bu durum, hikayede yeni çatışmaların ve sürtüşmelerin kapısını aralayabilir. Hüseyin, rüyasında gördüğü camiyi inşa etmek için kazı çalışmaları başlatıyor. Ancak bu kazı sırasında yaşanacak olaylar, tüm kasabanın kaderini değiştirecek önemli gelişmelere yol açabilir. Bu durum, sadece Hüseyin'i değil, tüm kasaba halkını da derinden etkileyecek bir süreci başlatabilir. Gönül Dağı'nın yüz seksen sekizinci bölümü, heyecan dolu twists ve karakter derinliği ile izleyicileri etkilemeyi hedefliyor. Taner'in yaşamında yaşanan değişimler, Leyla ile çatışmaları, aile bağlarının güçlenmesi ve Hüseyin'in inşa edeceği cami ile birlikte kasaba halkının kaderinin şekillenmesi, yeni bölümde izleyicileri bekleyen unutulmaz anların habercisi. Bu bölüm, hem çok sayıda duygusal anı hem de dramatik gelişmeleri barındırarak, izleyicilere sürükleyici bir deneyim sunmayı hedefliyor. İzleyicilerin, Taner'in macerasında ne tür sürprizlerle karşılaşacaklarını merakla beklemesi ise bu dizinin en heyecan verici yanlarından biri.
İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.